Bismillahirrahmanirrahim. Bihi nestaîn. Selamun aleyküm kıymetli kardeşlerim. Kısa bir bilgi paylaşmak istiyorum. Fiillerin çekimi pek önemsenmiyor. Bunun müthiş bir faydası var. Kalıpları hiçbir zaman değişmez. O kalıpları doğru kodlarsan her zaman ibareyi de doğru okursun. İster Kur'an-ı Kerim'de olsun, isterse hareket metninde olsun. Bunlara çalışan kişi böyle atlama sırığı gibidir. Yani seni çok ileri götürür. Normal yürüyerek gideceğinden çok daha ileri götüreceğinden emin olabilirsiniz. Sadece zaman ayırmanız lazım. Bunu da kaliteli yapmanız gerekir. Fiiller normalde 7 kısımdır. Malum ve meçhullerle beraber 14'e geliyor. 3-4 tane de ek mantıkla Kur'an-ı Kerim'deki fiiller üzerinden konuşuyorum. 15-16'ya kadar getiriyoruz. Malumlar çok fazla geçer. Meçhuller az geçer. Mücerretler daha fazladır. 3 harfler daha fazladır. 4 harfler daha az geçer. Ama hepsi geçiyor. Bu fiilleri ezberleyerek Kur'an-ı Kerim'e olan hakimiyetinizi artırabilirsiniz. Yani önce fiilleri çekimini yapın. Bu da emsile derslerinin karşılığına geliyor. Fiilleri doğru ezberleyip doğru çekim yaparsanız Kur'an-ı Kerim'in yarısından fazlasında fiillerin çoğunluğunu göreceksiniz. Hakimiyetiniz olur. Burada da Kur'an-ı Kerim'de geçen fiilleri gösteriyoruz. Mesela Kale 1618 defa, Kâne 1358 defa geçiyor. Amene 537 defa geçiyor. Burada 58'e kadar düşüyor. Bunlar ilk 50 tane fiilimiz. Kur'an-ı Kerim'de geçen ilk 50 fiilimiz. Bunların fiildir. Bu fiillerin önce mücerretleri çekilecek. Yani 3 harfleri çekilecek. Sonra mezitlerini çekeceğiz. Önce sahih, yani kendisinde vav ya elif olmayanları çekeceğiz. Ondan sonra illetli olanları çekelim. Ama faydasını göreceksiniz. Bunları çeken kişi Kur'an-ı Kerim'in yarısından fazlasına hakimiyet sağlıyor. Bu birinci bölüm. İkinci bölümde de 60'tan başlıyor 30'a kadar düşüyor. Dikkat edin burada. Hepsi karışık. Yani geldikçe göreceksiniz. Bu şekilde bir fiil var. Üçüncü bölümde 30'dan başlıyor 20'ye kadar düşüyor. Bu sayfadaki 50 fiil 30'dan başlayıp 20'ye kadar düşecek. Burada da 20'den 15'e kadar devam ediyor. Yukarıdan aşağı doğru devam edeceğiz inşallah. Bunları sırayla çekelim. Bu fiillerin çekiminin üzerinde durursanız, çekimlerini takip ederseniz Kur'an-ı Kerim'de kesinlikle çok büyük bir hakimiyetiniz var. Eğer hareketsiz metin okumak istiyorsanız da bu kalıpları doğru nasıl okunması gerektiğini bilirseniz orada da hakimiyetiniz olur. Fiil çekimlerinde buluşmak üzere. Umarım faydalı oluruz. Bir sonraki müzakeremiz fiili çekim hakkında olacaktır. Bir sonraki müzakeremizde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm.